Çocuklarımızı dinden çıkardı. Artı bunları katil yaptılar, maktul yaptılar. Şimdi ve onları Türkiye'nin düzen ve nizamını alt üst edecek bir hayatın içerisine soktular. Peki laikliğe aykırı denilecekse böyle bir örnek ortada varken kalkıp da masum çocukların efendim giysisine, şusuna busuna emsal göstererek örnek vermek, bu şu ana kadar bu icraatları yapan bu iktidarı temize çıkarma olayı olur. Anlatabildim mi?
Evet efendim.
Zaten Amerika Birleşik Devletleri ilk seçimde oynadığı oyunu şu anda oynuyor görüntüsü var. Vatandaşın aşağı yukarı değerlendirmesi bu hususta böyledir. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu konuda tenzih ederim. Ama bu görüntü basın tarafından böyle yanlış olarak efendim takdim edildiği için müdahil olmaları da elbette ki millet ve devletin ve bütün insanlığın lehinde olacağı kanaatindeyim. Efendim şimdi bütün bunları izah ederken bir hususu da gündeme getirmemiz lazım. Türkiye'nin bu iç ve dış meselesini bu iktidar dönemi hakikaten kaoslarla, bunalımlarla, tehditlerle vesair hallerle efendim tezyin hale getirmiştir, donatmıştır. Şimdi Türkiye bu sosyal şartlarda iktisadi, içtimai, hukuki, ahlaki bir şey yapamaz hale gelmiştir. Mesela dinliyorsunuz, Türkiye'nin durumu çok iyi. 5000 bilmem 400 dolar yıllık gelir var. Vatandaşa bakıyor, soruyorsun böyle bir gelir var mı? Kaç hane, bu hanede kaç insan var? 4 insan var. Sizin elinizde yılda 21 bin, 22 bin dolar bir para geçiyor mu? Hayır efendim, nerede bulduk diyor. Bizim aylık gelirimiz 100-200 lira bile değil. Şu kadar insan şu bağda, şu bahçede çalışıyoruz. Bizim yıllık gelirimiz 2 milyon 3, 2 milyar 3 milyar. 2 bin lira 3 bin lira. Kaç kişisiniz? 4 kişisiniz. Şimdi kalkıyorsun pişkince 3 bin lira 4 kişinin yıllık gelirini efendime söyleyeyim 21 bin lira, 25 bin lira gibi bir rakamla beraber insanlara takdim ediyorsun. Ama insanımız bütün bu laflara karnı tok. Şu anda gelinen noktada şunu çok iyi bilelim. Evet, Türkiye'ye öyle bir siyaset lazım ki uzlaşacak. İşte benim gücüm var, benim kuvvetim var. Benim dediğim dedik, çaldığım düdüktür değil. Herkesi kucaklayacak, herkesi memnun edecek. Ve milletimizin asgari müştereklerinde milletimizi bir araya getirecek. Geçim derdi olmayacak bir iktisadi hayat milletimize takdim edecek.
Şöyle ki bakınız, insan hakları dediğimiz haklar, ben deniz biliyorsunuz, bunun eserini de yazdım. Hatta İnsan Hakları kitabı benim tezimdir, doktora tezimdir. Orada söyledik, insanlar doğuştan getirdikleri hakları kimse onlara veremez. Bizzat Cenab-ı Hakk'ın onlara bahşettiği haktır. Ama bu hakkı devlet erkanı, devlet iradesi bunlara yaşatma durumundadır. Şayet siz devlet iradesi olarak bu hakları onlara yaşatamıyorsanız insan hakkından bahsetmeye hakkınız da yoktur. O bakımdan biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak madem ki insan hakkı vardır diyoruz, en az belli bir seviyeye kadar insanımızın günlük maaşetini temin edecek bir standart belirledik, bir rakam belirledik. 500 lira dedik her kardeşimize, her Türk vatandaşına maaş vereceğiz dedik. Bir onun bu hakkını eda etme yönü var. İkincisi de devlet maalesef tartışılır. Devlet sanki parçalanması, yıkılması gereken bir kurumdur dediğimiz noktaya taşındı. Biz şimdi eğer o devlet tarafından onun efendim bize bahşettiği bu nimetlerden istifade eder hale gelirsek artık o devletin aleyhinde olmak gibi bir tavır içinde değil, onu başımızın üstünde tutarak canımızı topyekün millet anlayışıyla feda edecek noktaya geliriz. Yani olayın çeşitli yönleri var. İnşallah biz bunu farklı bir programda da izah edeceğiz. Demek isterim ki ülkenin bu tip programlara, planlara, projelere ihtiyacı var. İstihdama ihtiyacı var. Herkes işsiz. Avare avare geziyoruz. Yani işi olduğunu kabul ettiğimiz insanların bile işi yok. Az evvel söyledim, tarımda iştigal eden insanlar 3000 lira yıllık geliri varsa 4 kişinin, 5 kişinin buna gelir mi denir? Böyle bir şey yok. Kahve köşelerinde, sokaklarda, caddelerde milyonlar dolaşıyor. 20 milyon işsiz insan Türkiye'de var. Şimdi böyle bir ülkede istihdam lazım. Yani iş lazım. İş lazım. Allah nasip ederse bunu yapacak olan Türkiye'de tek bir irade var. Bu tip oyunlarla beraber milletin niyetini saptırmak milletin menfaatine olmaz. Yüce milletin beni iyi dinlesin. Şimdi bu mağdurmuş. Ne mağduru ya? Kaç yıldan beri iktidarda? Ne yaptı İslam adına? Söyleyin bana. Hani başörtüsü konusunu halledecekti. Ne oldu? Bizim meselemiz değil. Meğer %1,5 insan bunu efendim örtüyormuş vesaire. Bu noktaya bunu taşıyan, yani inanca hizmeti menfaat karşılığı olarak efendim telakki eden bir anlayışın bu ülkeye ne faydası olabilir? Artı Devam edeyim. Efendim, istihdam, adil paylaşım. Adalet kalmamış. Birisi 100 kazanırken birisi 100.000 kazanıyor. Birisi trilyon kazanıyor. Bütün bunlara son vermenin ve sürekli büyümenin hesabı içerisinde bir planın, bir programın, bir projenin sahibiyiz Allah'ın izniyle. Yüce milletim endişe etmesin. Bu kaosların dedikodusuyla bulanık bir düşünce içinde olmasın. Net olsun, el ele verelim. Gönül gönüle bir ve beraber olalım. Bu sıkıntılı günlerden kurtulalım. Devlet ve millet, sivil ve asker beraberliğini, kardeşçe yaşamanın zevkini, sefasını hep beraber sürelim diyor. Bizi takip edenlere saygılarımı, hürmetlerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum efendim.
Efendim şöyle özetleyebilir miyiz? Yani bugün eğer bir takım ifadeler söylemek gerekiyorsa, gerek iktidarın gerek muhalefetin durumu itibariyle bugüne kadar iktidarın takip ettiği dış politika, iç politika, tarım politikası, sosyal yapı politikası, bütün bunlarda bugün devletin sınırları tehdit ve tehlike altındadır.
Tamam Ali Bey, tamam, onlar hepsi tamam, hepsi bir saniye. Hepsi onların tamam, doğrudur. Bütün bunlar yapılırken yani bu beceriksizlik, bu icraat, bu çöküş ortadayken şimdi mağduriyet rollerine yatırma ve ondan sonra da hayda bu tarafa kayma. Efendim tarafsız olanlar hayda bu tarafa gidelim psikolojisi ve oyunu var burada. Ben bunu demeye çalışıyorum. Onun için yüce milletim ayık olsun.
Evet efendim.
Yüce milletin bu oyunlara gelmesin. Aksi takdirde bir 5 yıl daha sürünürüz. Allah encamımızı hayrelesin diyorum, saygılarımı sunuyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Katıldınız. Düşüncelerinizi bizimle paylaştınız. Biz de bu vesileyle bu sizin değerli düşüncelerinizi, çözümlerinizi de halkımıza, vatandaşımıza iletme fırsatı bulduk. Çok sağ olun efendim. Geceniz hayır olsun. Evet sayın seyircilerimiz.